Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tayfa Hane ekibinden Bora Nur. Bugün sizlere Handbrake nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle megabaytını düşürmek istediğimiz dosyayı seçiyoruz ve özelliklerden bakıyoruz. otuz altı megabayt. Size açıklama kısmında vermiş olduğum indirme linkinden indirerek e, bu programa ulaşabilirsiniz. Öncelikle program nasıl kullanılır ona geçelim hemen. Programımızı açıyoruz. Sol yukarıda, sol üstte Source kısmı var. Source kısmına tıkladıktan sonra File kısmına tıklıyoruz ve megabaytını düşürmek istediğimiz dosyayı seçiyoruz. Seçtikten sonra e, Browse'a tıklıyoruz. Tekrar videomuzu seçiyoruz ve ad veriyoruz, isim veriyoruz. Sleeping Dogs verdim. E, verdikten sonra Start kısmına basıyoruz ve e, megabaytını düşürüyor. İşlemi bu kadar. Yani otuz altı megabayttan on beş megabayta kadar düşürdü. Çok yararlı bir program. Videolarınızı daha kısa sürede YouTube'a yüklemenizi sağlıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip yorumlarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın.